Merhaba canlar, Rezzan abladan ben Gül. Evet canlar, sabah dokuz gece üç. Hizmet vermekteyiz. Lütfen randevularımızı erkenden oluşturalım diyorum. Ve kolektif açılımımla geldim sizlere diyorum. Hadi bakalım neler söyleyecek kartlar. Oo, güzel bir para akışı, hayatımızdan memnun olacağımız bir dönem ve hayatımızdaki insanla gel git yaşıyorsak, karşımızdaki insan biraz vurdum duymazsa birazcık daha sabrediyoruz. Sonrasında ise olmadığını karşımızdaki insana anlataraktan artık tamamıyla hayatımızdan yargılamak yerine kesin çözümler bularaktan yol vermemiz gereken bir süreç içerisine girmiş olduğunuzu gösteriyorsunuz bana ve artık yaşanılan şanssızlıklar rahatsız ediyor. Her şeyde kaderimiz değil, yaptığımız tercihlerle kaderde gelişiyor. Hissettiğimiz ne varsa e, onları karşımızdaki insana empoze ettikten sonra olmuyor mu? Gönderiyoruz. Çünkü yenilik size hem şans hem uğur hem de ki dileklerimizin olmasını getirecek olduğunu gösteriyor ki önümüzdeki dönemler lütfen kararlarımızı alırken acele etmeden alıp ama uygularken tam isabetli uygulamamız ve aldığımız kararlardan da da dönmediğimiz takdirde son iki kartımı göstermek istiyorum. Murada ermek ve evlilik yenilikle gelecek olduğunu gösteriyor diyorum. Hepinizi çok seviyor. Randevularımı bekliyorum.